Galatasaray'da
Dışında kimi saymadık? Galatasaray'da Eyüp deplasmanı beş bir. Bol gollü bir haftaydı.
o Galatasaray Eyüp'e geldiğimiz zaman başka bir şeyler daha söyleyeceğim.
Tabii onu konuşacağız. Levent abi, size göre haftanın olayı nedir?
Trabzonspor gençlerin, Kuzey'in çocuklarının yakaladığı bir başarı var. Ben şöyle söylüyorum. Bazı zaferler tabelada yer almaz ama yüreklerde gizlidir. Trabzonlu gençler sahada yürekleriyle mücadele ettiler. İlham oldular, umut verdiler ve Türkiye'yi, tüm Türkiye'yi ve Trabzon'u gururlandırdılar. O yüzden hepsini ortaya koyduğu mücadeleden dolayı kutluyorum. Ee, onlar benim gönlümde belki ikinci oldular ama bize yaşattığı heyecanlıktan, heyecanlardan dolayı onları şampiyon gibi görüyorum. Hepsini de tek tek öpüyorum ve alkışlıyorum.
Evet.
İkinci olayım şu, o da belki futbol işte bu tabii ki geçtiği için Bodrum'da ve Trabzon'da çalınan penaltı VAR'lar tarafından. Bodrum'un aleyhine, Trabzon'un aleyhine çalınan iki penaltı var ki VAR'lar tarafından karar verilerek bu penaltılar e, verildi. Komedi bir şey. Yani yabancı diye bağırıyoruz. Yabancı VAR'lar olsun diyoruz. Ama böyle yabancı VAR'lar olacaksa hiç olmasın daha iyi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bodrum'un aleyhine çalınan penaltı çok komik. Trabzon'un aleyhine çalınan Visca'nın pozisyonundaki penaltı ise komedi üstü yani. Şaşırtıcı bir şey. Bodrum'da kalecinin elinden seken top arkadaşının eline geliyor elinden. Adamın elini kaçırma şansı yok. Topa çıkmışlar. Elle oynamıyor ki bilerek. İkincisi bir adam döndükten sonra hala böyle koşmaya devam ediyor. Buna penaltı veriyorsunuz Visca'ya. Ve bunları yabancı varlar gel ekrana bak diyor hakemlere. Bizim hakemlerimiz de baktıkları halde inanıyorum ki penaltı olmadıklarını inandıkları halde onu sırf aldıkları talimat gereği VAR'ın sözünden dışarı çıkmayacaksınız talimatından dolayı o iki tane komik penaltıyı veriyor.
Demek ki Cüneyt Çakır gibi yapacaksın. Hem de Avrupa Kupası finali miydi? Dünya Kupası yarı finali mi neydi o? Bir pozisyon oldu. Çağırdılar VAR'dan, böyle yaptı Cüneyt. Hiç unutmam.
VAR'a çağrılan her hakem mutlaka VAR'ın dediğini yapmak zorunda olduğunu zannediyor. Halbuki bak kararını ver, bir de üstelik kararını vermişsin sen. VAR'dan sana belge koyuyor. Katıl veya katılma, artık önde net belge var. Bugün bir şey de hoşuma gitti, bu konuya çok bağlantılı. Ee, Kulüpler Birliği Vakfı toplantısından sonra Sayın Başkan Ali Koç açıklamalar yaptı. O açıklamalarından içinde bir tanesi VAR hakemleri, VAR e, yabancı VAR'ın e, devam etmesinden yanayız ama onların da iyileri gelmeli diye
Yabancı varız.
Hmm.
altını çizdi. Bu çizmeyi yaparken, yani bu söylemi yaparken son derece ağırbaşlı, sakin e, bir ses tonuyla e, güve, evet çok iyi olur.
Birazdan vereceğiz onu zaten. Yine konuşuruz.
E, o, o tavırla söyledi bunu. Yani bir hırçın kavga eder gibi bir kulüp başkanı olarak bazen çatıyorlar ya birbirlerine. Öyle bir üslupla değil, beklediğimiz güvenilir bir üslupta yaptı bunu. Benim çok hoşuma gitti.
Evet.
E o zaman VAR listesini versinler Ali Bey'e, seçsin içinden o tayin etsin.
Şimdi birazdan onu konuşuruz. <laughs> Şu Trabzonspor'u on dokuz takımını tebrik ediyoruz. Avrupa ikincisi oldu. Türk futbol tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. Ee, güzel olaylardan birisi de bence dün şeydi. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ın e, bu maçlar bittikten sonra üç kulübümüzün de yine paylaşım yaparak Trabzonspor'u bu alanda tebrik etmesi. Genelde paylaşımlar hep birbirine çünkü laf atar mahiyette oluyordu son dönemde. Güzellikte de buluşabilmeleri e, şıktı, hoştu. Onların tarihine yakışır hareketti asıl. Her zaman onun devamını bekliyoruz. Üç kulüp de tebrik etti. Bunun da altını çizelim. E, onun dışında e, şu şey meselesini siz şimdi yılların deneyimi olarak üçünüze de soracağım. Bu ağlama konusu, gözyaşlarına oyuncuların hakim olamaması, özellikle Bican'ın attığı golden sonra yani böyle kendini neredeyse kaybedercesine hıçkıra hıçkıra ağladı.
Duygu boşalması.
Büyük, ya büyük bir duygu boşalması, inanılmaz bir patlama yaşadı. Bu noktada şeyi düşündüm, yani biz acaba yanlış mı yaptık dedim. Biz derken gazeteciler de dahil, Trabzonsporlular da dahil, spor medyası her hepimiz dahil. Ne demek istiyorum? Biz acaba çok aşırı yüklenme mi yaptık? Çocukların üstüne gereksiz yere fazla stres mi bindirdik? Yani neden? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonuçta şimdi sahada yetenekleriniz konuşuyor ama hep bahsettiğimiz bir şey var ya, mental olarak bazı şeylerin üstesinden gelebilmek. Yani ilk defa bunu yaşıyoruz. Doğru, deneyimimiz yok. Ama bu oyuncuların biraz da sinirlerini, duygularını kontrol edebilme noktasında mı biz mi aşırı yükleme yaptık yani? Onu nasıl değerlendiriyorsun?
E yani e, duygusuz bir defa duygu
Takım arkadaşlarından bile özür diliyorum çünkü hatırlarsın maç sonu, yine ismini hatırlayamadım şimdi. Biri ağlarken diğer arkadaşı vuruyor. Yeter artık diyor yani.
e tamam da bu bir o anda işte duygu boşalması.
Ağlama diye.
Onu oyuncuyla konuşmak lazım. Mentörü bulacak onu veya e, yani bu konuda kimler varsa psikologlar, spor psikologları belki bulacak. Ama bunlar çok doğal bir şeydir diye düşünüyorum. Yani bence tabii tabii canım.
Ağlamak normal bir duygu bu arada tabii ki.
Yani ben, bak şimdi birçok Dünya Kupası'nı izlediğimiz o finaller izledik. Birçok oyuncunun da çok böyle yıldız oyuncuların da kaybeden bir maçtan sonra ağladıklarını da tanık olduk. Bunlar olabilir yani. Neden biliyor musun? Bu sene bir araştırma yapılsın. Trabzonspor'un bütün sene oynadığı maçlarda, buna Fenerbahçe, Beşiktaş'la evinde oynadığı maçlara da bir baksınlar. Herhalde en fazla seyirci topladığı maç e, U on dokuzun Trabzon oynadığı maçlar diye düşünüyorum ben.
Doğru.
Yani o doluydu ama oradaki bir son maç bir İtalyan takımı elediler.
Ki İsviçre'de bile doluydu.
Üçüncü, üç İtalyan elediler de en son eledikleri Inter'di yanılmıyorsam.
Evet.
Değil mi? Inter elediklerinde Tribünlerdeki seyirci sayısı ne kadardı? Ya yer yoktu ya. İğne atsan saplanamazdı yani. O kadar kalabalıktı. E bir o tribünlerin doluluğu bile oyuncular üzerinde ciddi bir baskı yaratır. O on dokuz kolay mı bu ya? Final. Yani şimdi gece yatıyorsun, uyuyamazsın. Yarın finale çıkıyorsun, kazanırsan Avrupa şampiyonusun. İşte bu duyguyla, bu baskıyla sahaya çıkıp kaybettiğin anda o zaman bu duygu nasıl kaybettik e, duygusu içine düşüp de ağlamaları doğal diye düşünüyorum.
Evet. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? O anları gördüğünüzde benim aklıma direkt o geldi çünkü.
Vallahi e, her
Dedim yani aşırı yükleme mi yaptık? Çünkü biz gündüz de yayın yaptık Güven abi burada. Trabzon meydanında sahne kuruldu. İnsanlar akşam maçı bekliyor. Horonlar tepiliyor. Yani omuzlarına acaba dedim fazla aşırı bir sorumluluk hissiyatı mı yükledik de bunun da etkisi var mı diye düşünmedim değil görünce.
şu, şu senin saydıkların bizi etkiliyor. Yani sahada oynayacak olanlar, Trabzon'da kurulanları vesaireleri falan filan onları görmüyorlar onlar.
Ama yine telefondan gelmiştir haberi.
Yani ama ve onların başında, onların başında bundan etkilenmemelerini sağlayan insanlar da var. Ama olabilir de. Yani hiç şey yapmıyorum. Her düşünce karşıtıyla birlikte var. Şimdi e, bu söylediklerine katılmama rağmen ben e, bunu biraz önce başlarken de söylediğim gibi bunun bir e, inanmışlığın yıpranması olarak görüyorum. Onlar da kendilerine çok güveniyorlardı. Onlar da kazanacaklarına inanıyorlardı. Hele golü attıktan sonra bak bunu da yapabiliyoruz ama üç tane de yedik. Onun patlaması için ben de öyle e, yorumluyorum, öyle görüyorum.
Evet.
Yani e, ve şunu da elbette etkileyebilir toplumun ilgisi ama toplumun ilgisizliği de olumsuz etkiler bu sefer. Yani toplumun da ilgisi bir itici güçtür. Nasıl tribündeki seyirci bağırdığı zaman sahadaki e, yürüyen takım kendine geliyor, bazen maçı kazanacak performans gösteriyor. Bu da öyle olabilir. Yani e, ikisi de olabilir ama benim yorumum, benim yorumum bu çocukların gözyaşları yapabilecektik. Buna inanıyorduk, kendimize güveniyorduk ama olmadı. Allah kahretsin deyip onun gerginliği içinde o gözyaşını döktüler. Bence e, çok yani gelecekteki başarılarını suladılar belki o gözyaşlarıyla.
İnşallah.
Yani e, ve çok iyi örnek oldular. Yani başka kulüplere örnek oldular, başka futbolcu kardeşlerine örnek oldular. Türkiye'deki futbolu yöneten kesimlere örnek oldular. Yani yatırım yapılabildiği ve ciddi bir şekilde arkasında durulabildiği zaman belli bir sonucun elde edilebildiğini gösterdiler. Kendi çocuklarımız tarafından da. Yani e, bence o gözyaşları e, dediğim gibi bence bir bereketi getiren gözyaşları olacak gibi geliyor bana.
Kemal abi bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi bu sporcu psikolojisi.
Yani o anda neydi çocuğun adı?
Bir can.
Bir can.
Bican gözyaşı döktü. Yarın öbür gün yine aynı takımda oynayabiliyorsa yaş itibarıyla belki kazandıkları bir maçtan sonra gözyaşı dökecek. Yani bu o sporcunun o anki psikolojisiyle ilgili bir şey.
Evet.
Yani güveni de dedikleri var. Yani kazanacaksınız işte, herkesi yendiniz, bunları da yeneceksiniz, nasıl yeniliriz filan. Onun gözyaşı da olabilir. Yani dediğim gibi ben hatırlarım yani tarihte maç kazandıktan sonra ağlayan futbolcular da bilirim.
Doğru.